Olanları mesela aynı kütle merkezleri olarak alabiliriz. Mesela ben şurada bir parça oluşturayım. Burası da yine altmış sant-, e, altmış derecelik açıdadır. Peki bu ikisinin kütle merkezi arkadaşlar nerededir? Tam olarak evet bu noktadadır. Bu noktadan aşağıya doğru G bir ağırlığı var diyelim. Ve bu iki, e, dairenin de yani yarım işte çeyrek neyse artık bu dairenin de kütle merkezi arkadaşlarım buradadır. Burada da G iki diyelim. Peki altmış derecelik açı var. Her altmış dereceye biz G ağırlığı diyelim. O zaman iki tane altmış derece olduğundan dolayı buraya iki G ağırlığı diyeceğiz. Peki buralara kalan açılar şöyle bir çizgi çektiğiniz zaman geometrinize de güveniyorum. Şurası yüz yirmişer derece olacak. Aşağısı da yüz yirmi derece. O zaman altmışa G diyorsak burası da iki G'ye iki G olacaktır. Ve kütle merkezi de tam olarak G ikinin hani dört G kadar ağırlık olacak. Peki o zaman bunu hemen şöyle çiziyorum yanda. iki, ikiye dört diyeceğiz. ikiye dört. Burada da hatta sadeleştirme işlemi yapalım. Bu taraf iki, bu tarafta bir olacak. Peki aradaki uzaklık arkadaşlarım tamamı için R kadar. Diyor ki O'dan ne kadar uzaktadır diye sormuş. X burası, burası da R eksi X şeklinde yazacağız. iki çarpı X eşittir bir çarpı R eksi X olur. Buradan da X eşittir R bölü üç kadarlık bir sapma olacak.